Saplamanın mucitleri, zalimlerin efendileri, Erzurumlu spiker YouTube'a geri döndü. Kanala abone olmayı unutmayın, videoyu beğenmeyi hiç unutmayın. Mertens'inen gelir Galatasaray, kaleci Orkun çıkarttı. Tanıtımı yaptırmadılar bana. Şemsettin Bey de yanımızda. Onur gelir, karşı karşıya kaldı. Muslera, aman Allah'ım Tanrı. Son anda Muslera çıkarttı hayvan oğlu hayvan. Zalimin oğlu Geraldo gelir sağdan, Geraldo çıkarttı, Umut. 1-0 oldu Ümraniye Spor 1, Galatasaray 0. Muslera kurtarsaydı gol olmazdı. Mertens'ten Kerem'e, Kerem bıraktı, hırs düşmanı Icardi. Şut, Dilagi yaladı, aman Allah'ım. Dilagi yaladı. Orta içeriye Mertens'ten Abdülkerim. Babasının adı Fanasi, oğlunun adı Kerim 1-1. Şimdi orta geldi içeriye. Oğuz, aman Allah'ım Tanrım, bu nasıl bir saplama? Ulan diğer golü anlatmadan başka bir tane golü Allah belası vermesin, bir durun ya. Galatasaray gol atamazsa Ümraniye kazanır. Şemsettin Bey yine yüzyılın tespitini yaparken penaltı itirazları var. Hakem VAR'a gitti ve karar penaltı. Galatasaray penaltı kullanacak. Zalimin oğlu, ırz düşmanı, saplamanın mucidi, Mauro Icardi ruh hastası. 2-1 gerideyken Panenka atır hayvan oğlu hayvan. Alay edir alay. Bütün milleti eşcinsel yapacak az kaldı. Icardi 2-2. Abdülkerim orta içeriye sapla. Sapla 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 sapla. Van'dan araya saplar gibi sapladı. Mekkeli müşriklere saplar gibi sapladı. Ebu Cehil'e saplar gibi sapladı. Mauro ırz düşmanı Icardi 3-2.